Kurban olayım ben sana. Heh. Heh. Ye sen onları, afiyet olsun. Afiyet olsun kuzum. Heh. Bu kez kedilerin ayrıca farklı yerinde yediriyorum çocuğumu. Arka bahçede. Heh. Hepsini ye. Onların hepsi senin. Yumurta, peynir, konserve mama ve kuru mama. Heh. Şifa olsun. Hadi ye annem. Ye, kurban olayım sana. Ye. Evet. Dün huzursuz ettiler çocuğumu. Yemek yedirmediler. Korka korka yedi. Heh. Heh. Senin onlar, kurban olayım. Senin, hepsi senin. Ye anneciğim ye. Afiyet olsun kuzum. Heh. Ya ne var birileri şu hayvanı alsa. Evi bahçesi müsait olan. Şu hayvan cins bir hayvan. Ve burada heder oluyor. Dövüyorlar bunu. İnsanlar dövüyor ya. İnsan evladı. Bugün de tokat gibi rüzgar. Evet. Yemin ederim beni bile oynatabiliyor yerinde. Beni bile diyorum çünkü az değilim ben. altmış beş yetmiş kilo. Ye annem. Ye, sana su da getireceğim şimdi. Arkama takmayayım diye arka taraftan döndüm. Kediler peşime takılmasın diye. Onun için sadece mamayla geldim. Şimdi su da vereceğim çocuğuma. Aferin benim çocuğuma. Aferin. Konserve mama, kuru mama, yumurta, kaşar, beyaz peynir, helal hoş olsun.